Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bugün yemek yapmak canım istemedi. Şimdi akşama doğru iftara az kaldı ve ben yemek yapmaya başladım. Ne yapsam ne yapsam diye düşüne düşüne hiçbir şey yemek canımız istemedi. Şimdi yemek yapıyorum. Tarhana çorbası yapacağım. Şöyle burada domates sosu yaptım. Biraz ondan ekleyeceğim. Tarhana çorbası yapacağım. Alelacele kızartma yaptım şu şekil. Baktım yemeksiz kalacağız. Yemeksiz kalmayalım diye hemen bir tarhana çorbası yapmaya karar verdim. Bir de yanına kızartma yapayım dedim. Patlıcan, kabak, patates, kırmızı biber, yeşil taze biber kızarttım. Şimdi bunun ortasına da bu domates sosundan dökeceğim. O da biraz daha pişmesi lazım. Birazını da domates sosunu şöyle taranaya aldım. Tarhana yapacağım. Bir de şöyle salata yapayım arkadaşlar. Bugün de böyle olsun. Her zaman bir olmuyor. İnsan her gün ne pişireceğine şaşıyor. Daha doğrusu insanın bir şey yemek canı istemiyor arkadaşlar. Akşam akşam hem sohbet edelim hem de yemeğimizi hazırlayalım. Bu ara saat 7'yi 20 geçiyor. İftar 8'i 3 geçe okunacak herhalde, tam da hatırlamıyorum. İftar, akşam ezanı 8'i 3 geçe okunacak gibi tahmin ediyorum. Yetiştiririz. Hemen olur şimdi. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Sizler neler yapıyorsunuz? Ben bugün tembellik yaptım. Tembelliğin sonucu da işte bu oldu. Yani bir şey yapamadım. Her günde bir olmuyor. Bugün bunları yeriz. Allah bereket versin. Her şey bol. Hani o kadar çok yapacak şey var ama insanın canı istemiyor. Ne yiyeceğini şaşırıyor. Zaten bir çorba doyuruyor insanı.
Hele tarhana oldu mu? Tamam. Tarhana bizim en sevdiğimiz çorbamızdır. Hemen acele acele. Acele etmeme de gerek yok aslında. Yetişir. Kaç dakikalık iş tarhana çorbası yapmak. 5 dakikada tamam. Bir de yanına kendi yaptığım taze yoğurdum var kızartmanın yanına. Tatlımız da var. Daha ne olsun, Allah'ım olmayanlara da versin. Allah'ım kimseye muhtaç etmesin. Herkesi kapısından versin. Şu mübarek günlerde Allah'ım rızkımızı bereketiyle versin. Herkesin nasibini bereketiyle versin Allah'ım. Çocuklar geliyordu, iyi oluyordu. Bir şeyler yapıp hep beraber yeniyordu ama bugün de yasak başladı arkadaşlar. Bakalım ne olacak, bu hastalık geçsin de inşallah herkes doya doya çoluğuyla, çocuğuyla, eşiyle, dostuyla bir arada yemeğini yesin, sohbetini etsin, gezsin, güzel vakitler geçirsin. Şöyle salatamın yağını, tuzunu da ekledim. Salatamız da hazır. Onu da şuraya bırakayım arkadaşlar. Burada kızartmam da oldu. Kızartmamı hemen balkonda yapıp geldim. Burada da tarhana çorbamı yapacağım. Altını biraz açayım şu şekil.
Tarhana çorbamı da ölçülü bir şekilde yapacağım. Kalmasın, her gün taze yapalım. Şöyle birer kase, dolu değil kasem. Taze taze yaptın mı daha güzel oluyor. Suyumuz da yayla suyu. Yayladan doldurup gelmiştik. Ramazan'ın ilk günü getirmiştik. İlk oruç gün yayladan su doldurup gelmiştik arkadaşlar. Suyumuz çok güzel. Çayımı da ondan yapıyorum. Ondan içiyoruz. Bolca getirdik. Şimdi tarhana çorbamı taranasını ekleyeyim. Önce bir tuzunu ekleyeyim. Şöyle tuzunu ekledim. Tarhana çorbasını biz soğuk ılık suya katıp bu şekil karıştıra karıştıra pişiriyoruz arkadaşlar. Kaynayıncaya kadar karıştırmak gerekiyor. Domates sosumu da kızartmama ekliyorum arkadaşlar. Şurada ekleyeyim. Görülsün. Tam ortasına. Bu şekil oldu kızartmamda. Tarhana çorbamı karıştırmayı ihmal etmeyeyim. Suyumu masaya koyayım. Bugün hava bayağı bir ısındı. Hava çok güzel, sıcak.
Ocağım çok kirleniyor arkadaşlar. Hemen bir şey kaydığı zaman belli oluyor. Onu da hallettik. Burada yoğurtlarım da var. Şu şekil arkadaşlar. Küçük güveçlere birer yiyimlik yoğurt yaptım. Çok güzel oluyor şekil. Tarhanamız eridi, kaynasın şimdi. Kaynayasıya kadar da kontrol edeceğiz yine. Burada da dünden sulu köfte yapmıştım. Patatesli sulu köfte. Biraz ondan var. O da ziyan olmasın. Onu da ısıtayım. Yemeğimizin yanında birer kaşık. Onu da yeriz. Ramazan'da yemek çok bereketli oluyor arkadaşlar. Nedendir bilmiyorum. Azıcık yapıyorum, bitmiyor. Tabii dün çocuklar da vardı. Gelinden torunlar, oğlan. Ama yine de bitmedi. Tarhanamız kaynasın yavaş yavaş. Ben de soframı, tabaklarımızı hazırlayayım.
Burada fişne suyu yapmıştım. Bunu sabahtan yapmıştım. Fişneyi kaynattım. Süzgeçten geçirdim. Şişelerime doldurdum. Buzdolabına koymuştum. Bu da fişne suyumuz. Tarhana çorbamız da kaynamaya başladı bu arada. Tarhana çorbamın üstüne şöyle biraz nane ekliyorum. Kuru nane. O da kaynadı. Yemeğim de ısındı. Hepsi tamam arkadaşlar. 10 dakikada 10 dakikada kızartmamı yaptım. 10 dakika sürmedi bunları yaptım. Yemeğimiz bugün bu kadar. Bunu şimdi buradan alayım. Ocak sıcak. Bu oldu. Allah'a şükür. Şükürler olsun. Bugün de yemeğimizi hazırladık arkadaşlar. Ocak sıcak. Taşabilir. Şöyle alayım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada tarhana çorbam dumanı üstünde. Burada kızartmam var. Salatam, güveç yoğurdum ve fişne suyum. Bugünkü yemeklerim bunlar. Biraz tembellik yapınca bunları çıkartabildim. Alelacele yaptım.
Allah'ım sağlık versin hepimize, tuttuğumuz oruçları Allah'ım kabul etsin. Allah'ım olmayanlara da versin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Beni izlemeyi de unutmayın arkadaşlar. Allah herkese sağlık, sıhhat versin. Hayırlı iftarlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.